Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bugün programımıza Almanya'dan, Almanya'nın baş şehri Berlin'den başlıyoruz. Bizim Berlin'de bulunma amacımız ise yanımda görmüş olduğunuz yeni Subaru Forester. Tamamen yeni bir platformda çok büyük değişikliklerle gelen bir otomobil. Şu anda sizlerle genel olarak değerlendireceğiz. Artı e, yönetici arkadaşlarımızla konuşup sizlere bilgiler aktarmaya çalışacağız. Bildiğim kadarıyla iki aya kadar Türkiye'ye gelecek. Tabii orada e, alıp otomobili kullanıp sizlerle beraber çok daha e, detaylı bir değerlendirme yaparız. Berlin'in otuz kilometre kadar dışındayız. Ormanlık bir alandayız ama burası çok özel e, hazırlanmış bir alan. Hem asfalt test parkurları, hem güvenlik önlemlerini test parkurları, hem de yol dışı off-road test parkurları var. Bu testleri de yeni Subaru Forester'ın önemli değişikliklerini, gelişimlerini görmek için yapıp sizlerle beraber paylaşmaya çalışacağız. Subaru Forester'a baktığımızda esasında bin dokuz yüz doksan yedi yılında dünya piyasasına çıktığını görüyoruz. Bu altıncı nesli, yani yirmi yedi yıldır pazarda olan bir araçtan bahsediyoruz ve Subaru'nun gerçekten çok önemli ürünlerinden bir tanesi diyebiliriz. Mesela bilinirlik araştırması yaptırmış Subaru halk arasında. Çok yakın olarak birinci olarak Subaru Impreza çıkmış, ikinci olarak da Forester çıkmış. Yani hem bilinirlik açısından hem de satış rakamı açısından gerçekten önemli seviyelere gelmiş bir otomobilden bahsediyoruz. Çünkü bugüne kadar beş milyonun üzerinde Subaru Forester satışı gerçekleştirilmiş. Bugün günümüzde Subaru'nun toplam imalatı yaklaşık bir milyon. Yani dokuz yüz yetmiş altı bin civarında yıllık toplam otomobil imalatı var. Bunu iki bin otuz yılına kadar bir nokta iki milyon adede çıkartmayı planlıyor.
Yeni Subaru Forester hibrit bir otomobil, içten yanmalı, dört silindirli, iki litre hacminde bin dokuz yüz doksan beş santimetre küplük boxer tasarıma sahip bir motoru var. Silindirler karşılıklı çalıştığı için zaten boxer motor denmesinin nedeni de bu. Bir kere denge sıkıntısı çok daha az olan bir motor tasarımından bahsediyoruz. Gene silindirler karşılıklı olduğu için motorun boyu kısalabiliyor ve e, tasarımcılara hem vites kutusunun konumu açısından hem otomobilin e, ağırlık dağılımı açısından önemli avantajlar getirebiliyor. Tabii ki bunların içerisinde en önemlisi yatay bir tasarıma sahip olduğu için, ağır bir parça olduğu için otomobilin ağırlık merkezini yere yaklaştırıyor. Bu da tabii otomobilin özellikle virajlarda stabilitesine e, çok büyük yardımda bulunuyor. beş bin altı yüz devirde yüz otuz altı beygir ürettiğini görüyoruz. Atmosferik motordan bahsediyoruz. yüz seksen iki Newton metrede dört bin devirde tork ürettiğini görüyoruz. Ve e, çok önemli bir konu, dört çeker bir otomobil ve simetrik dört çeker bir otomobilden bahsediyoruz. Otomobili ekseninden bölseniz motor, vites kutusu, ortadan arkaya hareketi taşıyan şaft, arka diferansiyel, sağ ve sol tamamen aynı. O da boxer motorundan, yani ağırlıklı olarak boxer motordan kaynaklanan bir özellik. Elektrik motoru da on yedi beygir gücünde ve altmış altı Newton, altmış yedi Newton metrelik bir torka sahip. Otomobil tabi yazılımına göre altmış Newton metrenin üzerinde torkun gerekli olduğu yerlerde devreye girerek otomobilin hareketini çok daha kolaylaştırıyor. Hem tork açısından, güç açısından kolaylaştırıyor, hem de içten yanmalı motora zor şartlarda yüksek tork ihtiyacında binen yükü azaltarak vibrasyonu ve sesi daha azaltacak şekilde hareket ediyor. Yani birçok avantajı var. Tabii ki en önemli konulardan bir tanesi de verimliliği sağlıyor ve emisyonları azaltıyor. Şöyle söyleyeyim, yüz kilometre e, mesafede sekiz nokta bir litrelik ortalamada yakıt tüketimine sahip. Tabii bu uzun yolda çok daha aşağı e, düşebiliyor. Ayrıca otomobilde lityum iyon batarya var. Arka aksın üzerinde hemen bagajın taban kısmının altında yerleştirilmiş olan batarya var. Ayrıca sıfır nokta altı kilowatt saatte kapasiteye sahip. Tabii yüz yirmi volt gibi yüksek voltaj seviyesinde çalışmasının da amacı elektrik motorunun gerekli torku üretebilmesi. Söylediğim gibi altmış yedi Newton metrelik tork üretme kapasitesine sahip olan ve vites kutusu içerisine entegre olmuş olan bir elektrik motorundan bahsediyoruz. Otomobile baktığımızda yüz seksen sekiz kilometre saat bu konfigürasyonla maksimum hızı var. Ayrıca e, sıfırdan yüz kilometre saate de on iki saniye civarında ulaşabiliyor.
Tasarımına baktığınızda da gerçekten çok önemli değişiklikler olduğunu söyleyebiliriz. Çok daha dik bir ön yüz, çünkü bir önceki daha eğimliydi. Yere daha paralel, yani eğimi daha az olan ve daha yüksek olan bir ön kaput, daha sert hatlarla tasarlanmış bir ön yüz görüyoruz. İçeriden ergonomik açıdan dışarıyı görme açılarının çok yeterli olmasını sağlayan camların büyük olması. Arka tarafa baktığınızda da yine iki stopun e, bağlandığını ortadan ve çok daha sportif bir tasarım yaklaşımının söz konusu olduğunu söylememiz lazım. Yeni platformun çok önemli e, yeni Subaru Forester'a getirdiği özellikler var. Ben şimdi e, Subaru Türkiye'den çok değerli dostum e, Yargı Toker'i davet edeceğim. Kendisi bize bu değişiklikleri anlatsın.